Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bilgilendirmeler devam ediyor. Evet, konumuz 27. dönem POMEM'le alakalı sözlü mülakat ne zaman başlayacak? Hepinizin merak ettiği sözlü mülakat arkadaşlar Temmuz ayından itibaren başlıyor. Zaten parkur aşaması yeni bitti. Geçenler zaten geçtiler. Direkt hiç sorgusuz sualsiz saniyenin içinde bitirdiyseniz geçtiniz sözlü mülakat aşamasına. Zaten bu POMEM'in amacı arkadaşlar parasını yatıran herkesin girmesi. Herkes ön sağlığa giriyor. Ön sağlıkta elenenler zaten %90'ı geçiyor. Parkurdan da geçtiğiniz zaman sözlü mülakata direkt gidiyorsunuz. Sözlü mülakat zaten odalar hazırlanmıştı. Sözlü mülakat odaları hazırdı. Çoğu yerde ta parkur başlamadan önce sözlü mülakat odalarının hazırlandığının bilgisini zaten size vermiştim. Zaten zorluğu yok. Orada 2 tane 3 tane adam oturacak, 2 sandalye 3 sandalye, bir tane de masa koyuyorlar. Sözlü mülakata çok acil bir şekilde, hızlı bir şekilde çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Temmuz ayından itibaren başlıyor. Temmuz'dan sonraki süre zaten daha önceki videolarımda da Temmuz demiştim de ilan bugün de gelebilir. Sıkıntı yok. Yarın sabah da gelebilir. Sıkıntı yok. Artık sözlü mülakatın açıklanması an meselesi ama açıklanan kabine toplantısındaki açıklanan kararlar doğrultusunda Temmuz ayından sonraki süreçte açılmaya, normalleşmeye gidildiği için Temmuz ayında %99 arkadaşlar, hatta Temmuz'un başında yani ilk haftası bu ilanların gelmesi bekleniyor. Sözlü mülakatta zaten aynı yere gideceksiniz. Sözlü mülakat aşamasından sonraki açıklanma süresi biraz uzun sürebilir. Bunu söyleyebilirim. En az bir 2 ay 3 ay sürer diye tahmin ediyorum. 26. dönemde öyle olmuştu çünkü. Kazanan adaylar, yani intibak eğitimine giren adayların açıklanması yaklaşık 5,5-6 ay sürdü. İnşallah 27. dönemde bu kadar uzun sürmez. Komple bu süreç, yani POMEM süreci başından, başvurudan, para yatırmasından, intibak eğitiminin bitip o üniformayı giyip artık maaşlı bir polis olasıya kadar en az 1,5-2 sene geçiyor arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim rahat bir şekilde. Ona göre kendinizi maddi manevi olarak hazırlayın. Sözlü mülakat için hadi başlasın hadi başlasın demeyin. Sürekli her gün yeni güncel sorulara bakın. Hatta şu an videonun altına sözlü mülakatta çıkacak yeni nesil 10 tane 20 tane soruyu koyacağım arkadaşlar. O videoyu da izlerseniz. Benim videom zaten, ben güncel olarak çıkarmıştım sizin önünüze. İyi olur o videoya tıklarsanız, izlerseniz sonuna kadar. Cevapları da zaman zaman veriyorum zaten.
Çok telaş yapmayın. Her şeyi oluruna bırakın ama bu süreçte işinizden gücünüzden çıkmayın. Açıklanması uzun sürüyor. Bakın bu hatayı daha önceki yıllarda çok kişi yaptı. Sonradan da pişman oldular. Bakın buradan size bir abi tavsiyesi. Yaşım hepinizden büyüktür. Meslek gereği de zaten öğretmen olduğum için eğiticiyim. Bu konularla alakalı da tabii ki de askeri kısımlarda askeriyede görev yaptım ve bütün bu mülakat süreçlerine kendim de girdiğim için tecrübelerimi sizle paylaşıyorum. O yüzden arkadaşlar telaş yapmayın. Olacağı zaten olur. Sınava çalışın. Ayrıca işinizden gücünüzden de ayrılmayın arkadaşlar. Açıklandıktan sonraki süreçte tabii ki de zaten işinizden ayrılabilirsiniz. Ama açıklanana kadar, o kazandığınız yazısını görene kadar kesinlikle işinizden gücünüzden ayrılmayın. İlan geldiği zaman size sisteme düşmeden bir 2 saat 3 saat önce bana haber geliyor. Hemen paylaşacağım. Onu da benim kanalımda görebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bazı kanallara geçen laf atmıştım. Aynı sözüm geçerlidir. Bu videoları koyduktan sonra peş peşe benden videoları çalıp kendi kanallarında paylaşan nokta noktalar var. Artık ağzımı bozmak istemiyorum. Çünkü takipçilerime ayıp oluyor. Bu tarz kanallara itibar etmeyin. Bu adamlar da askere gitmemişler. Askerliğini yapmamışlar. Size uydurma veya çalıntı haberlerle karşınıza çıkıyorlar. Daha askerlik yapmamış. Gelmiş buralarda askerlikle alakalı konular anlatıyor. Boş yapıyorlar. Neyse, kendinize iyi bakın. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz.